Pazartesinin günaydını kahvaltımızdan. Bugün erken kalktım. Sabahtan evde işlerimiz vardı. Biraz bulaşıklar vardı geceden kalan. Pazı sarmasını boşalttım tencereyi. Ondan da çıkardım kahvaltı için. Seviyoruz, güzel oluyor. Geçen günden yaptığım bir yufka böreği vardı. Ondan da çıkardım. Tabaklarımızda da var. Domates, salatalık, zeytin, peynir. Her zamanki gibi yumurtamız var. Çayımız olmazsa olmaz. Bugün ince belli bardakta içelim dedik. Normal çay bardağı olsun dedik. Haftaya böyle güzel bir başlangıç yaptık annemle beraber. Bugün pazara gitme gibi bir planımız var. Bir iki markete de uğrarız. Yemek işleriyle birkaç yapmayı düşündüğümüz yemeğimiz de var. Yemek işleriyle dolu bir günümüz olur. Hava çok sıcak maalesef, nemli bir hava var. Böyle boğucu bir hava. Ancak havada bunlar yapılabiliyor. Afiyet olsun bize. Gün içinde neler yapıyorum? Sabah çıkan bulaşıkları yıkadım. Bir evi süpürme gibi bir planım var birazdan. Ev işleriyle birlikte günümü geçiriyorum. Sıcakta da zaten başka bir şey yapılmıyor. Mürdüm erikli kek yapıyorum. Malzemelerimi hazırladım. üç tane yumurta var kabımda, karıştırma kabında. Şimdi klasik kek usulü üç yumurtayla bir bardak şekeri, şeker ölçüsü isteğe göre değişir. Benim büyük bir bardağım var. Onu çırpıyorum. Büyük bardak kullanıyorum. Şimdi çırpıyorum şeker ve yumurtaları. Yumurtalarımı beyaz köpük olana kadar çırptım şekerle birlikte. Şimdi içine yarım bardak yağım var. Yağımı ekliyorum. Bir yarım bardak kadarını da tepsiyi yağlamak için kullandım. O yüzden çok fazla koymadım şu anda. Bir bardak yapmadım.
Bir bardak da sütüm var. üç yüz miligram ölçüsü bu bardağın. Önce bir yağı çırpayım. Sütümü ekledim. Az çırptım. Şimdi un eklemeye başlayacağım. Şekeri ölçtüğüm bardakla şöyle iki yüz miligram vardır ölçüsü. Büyük bardak. Eklemeye başlıyorum. Ben göz kararı yapıyorum ununu. Aziz Allah, ezan okunuyor. Şöyle bir bardak ekledim. Bir bardak unumu ekledim. Şimdi bir yarım bardak daha unumu koydum. Biraz karıştırayım. Yarım bardak unumu daha ekledim. Şimdi kabartma tozu bir paket. Karbonatım var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Bir paket vanilyam var. Ben bir bardak daha bir un ölçeyim. Şöyle bir bardak daha kontrollü unumu ekliyorum.
Kıvamına göre un miktarını arttıracağım. Meyveli bir kek yapacağım için çok sıvı kıvamlı bir hamur olmasın diyorum. Kıvamını yarım bardak daha koydum. üç bardak. Evde fındık kırığı vardı keke, ondan da koyuyorum. Miktarı değişir, size kalmış. Spatula ile söndürmeden karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmamaya gayret ediyorum. Şimdi bu hamur keki kek hamurundan biraz ayıracağım. Dökülüyor biraz kenarına ama hı, tamam. Şimdi gıda boyası kullanacağım. Kekin büyük çoğunluğunda turuncudan turuncu gıda boyası kullanacağım. Gıda boyası bir yavaş ekleyeyim. Bakalım nasıl bir renk alacağım. Bir tatlı kaşığı kadar vardır eklediğim renk.
Diğerine de, diğer hamuruma da yeşil gıda boyasından ekleyeceğim. Bir çay kaşığı kadar olmuştur herhalde. Daha mı azdır anne?
Dört beş tane
dört beş damla.
çekmiş olabilir. Ben de istersen koy.
Hı. Size kalmış artık. Ben böyle bir şey düşündüm yapmayı. Şimdi önce bu turuncu olan hamurumu fırın tepsisine dökeceğim. Kekimi yağlayıp unladığım tepsiye döküyorum. Hamuru da ortasına döküyorum. Kürdanla şöyle şekil veriyorum. Şimdi eriklerimi yerleştiriyorum üzerine. Göz kararı. Bismillah.
Tabağı bırak masaya.
sekiz tane benim eriğim vardı. Değerlendireyim dedim. Böyle bir şey planlamamıştım ama böyle oldu. Siz de istediğiniz gibi, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Boşa gitmesin. Şimdi buralara da koyayım. Yeter diye düşünüyorum. Bir de damla çikolata vardı evde. Onları da çiçeklerine ekleyeceğim. Böyle koyayım. Bu kadar. Şimdi fırına yüz seksen derecede önden ısıtılmış fırında kekimi pişiriyorum. Kekimin pişmiş hali bu şekilde oldu. Annemle beraber evden çıktık. Pazara gidiyoruz. Çöpümüzü atalım. Klasik. Her zamanki. İşlerimiz anca bitti evde. Yeni çıkabildik.
Görüşürüz. Kekimi dilimledim. Yeni almış olduğum fanusun içine koydum. Bu şekilde oldu. Pişmiş hali. Çok güzel kabardı maşallah. Bugün benim için hem evde hem dışarıda işlerimin olduğu bir gündü. Evde işlerim vardı. Temizlik işleri vardı. Kek yaptım. İşte böyle bir gün geçirdim. Elimden geldiğince paylaşmaya çalıştım zaten. Akşam üzeri de pazara gittik annemle birlikte. Orada da her hafta olduğu gibi alışverişimizi yaptık. Daha sonra geldik, pazarlıklarımızı yerleştirdik. Bir iki de markete uğradık pazardan sonra. Tabii zamanını alıyor insanın. Gelir gelmez de yemeğimizi hazırladık. İşte böyle insanın zamanını alıyor. Bugünü böyle bu şekilde noktaladım. Yarın yeni bir vlogda tekrar görüşürüz. Bu tarifi deneyip yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Herkese iyi geceler dilerim.